Bu kızgın dereli Amerika'dan gelmiş buraya. Diyor ki çevrenizi kirletmeyin. Çevrenize mukayyet olun, çöpünüzü atmayın. Yazıktır diyor. Başka sen ne diyorsun? Sen ne, niye geldin? Bu trenle Kutudere'ye kadar gelmiş, bende kaldı dün gece. Gittim orada aldım getirdim. Ne yiyor ne içiyor ne çöp atıyor, hiçbir şey yapmıyor. Böyle kalıyor sabaha kadar. Bunun babası oturan ağlayan babaydı. Ağlayan dedeydi. Oturan öküzdü. Neydi onun ismini hatırlamadım. Diyor ki son balık kudurduğunda neydi o?
Kuruduğunda.
Son
Son nehir.
Son nehir kuruduğunda, son balık kudurduğundaydı. Neydi o?
Son balık öldüğünde.
Son balık öldüğünde insanoğlu neyi yemiyordu? He? Paranı, he, paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak diyor, değil mi? Bazı insan var bir bu anlıyor, bu anlamıyor. Ne yapalım? Gidiyor çöpünü orada topluyor, orada bırakıyor, geliyor ha. Diyor başkası, o ki orada topladı, ey ki uzak top zannediyor ki ben topladım artık. Ama yine de her taraf tertemizdir, Allah razı olsun. Oturan Boğa Bey. Sen Amerika'dan gelmişsin, eline koluna sağlık. Elin kolun da oynamıyor ki, nasıl sağlık olsun. Öyle kalıyor ha. Yorulduysan otur. Yok oturmuyor, o inat etti mi öyle kalıyor zaten. Ya sizden kimse kalmadı he?
Kalmadı.
He. Sizin elinize inciri verdiler, her şeyini aldılar ha. İnciri nasıl seviyor ya? Ya. Görmek o pak bir yere, çevrenizi koruyun, çöp atmayın, makatire hak sani. Allah'ınızı seviyorsanız, peygamber neyinizi seviyorsanız çöpünüzü atmayın, çöpünüzü çöp kutusuna atın. Kim ki çöpe atıyor, bunun günahı onun boynuna olsun. Vallahi ma ben ne diyeyim artık. Kız sen çöpünü atıyor musun?
Hayır.
Nereye atıyorsun?
Çöp.
Hele gel buraya. Gel. Namê to çik o?
Anlamıyor.
İsmin nedir?
Azem.
Azem, sen bu çevre kirliliği için ne söyleyeceksin?
Çevremizi kirletmeyelim.
Ama kirletenler var, nasıl olacak?
Uyuyorum.
Onlara ne diyorsun?
Ne
Seni annen seni eğitiyor mesela, sana diyor kızım bu çöpünü buraya atma diyor hiç.
Diyor.
Öğretmen evi eğitiyor mu seni?
Evet.
Ya aferin sana, ama çöp atınca ne oluyor?
Çöp atınca doğa kirleniyor.
Ama doğa kirlenince ne oluyor?
Ee, doğa kirlenince
Ha?
çiçekler hep kirleniyor. Hayvanlar artık orada yaşayamıyor.
Vay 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 vay. Başka?
Başka söyleyeyim.
Ha biz bu, siz, bu, bunu size nasıl bırakmamız lazım?
Temiz bırakmamız lazım.
Ha, demek ki bencil davranmamak lazım değil mi?
Evet.
Biz zaten ikimiz şeyimizi aldık gidiyoruz. Bari sizin temiz kalsın.
Aynen.
Ha.
Arkadaş da gelmek istiyor.
Gel gel arkadaş.
Gel gel.
Gel Erol. Ha o küçük geliyor hele, gel gel. Ben uzaydan geldim. Kızım, sen bu çevreyi kirletsinler, ne diyorsun? Kirletmesinler. Sen çöpünü atıyor musun? Nereye? Çöp kutusuna. Eda torayı kerzene yine serkero. Senin kadağını o atanların kafasına koysun ha. Çevreyi sana temiz bırakmamız lazım değil mi? Söyle bazen. Sesini yükselt de ki bizim çevremize dokunmayın. Ey kızı kızı. Bak de. Ya bu kız, kızgın dereli amcadır ha. Ha vana bir zona manyo zona. Bir şey söylüyorsun. Heh. Çöpünüzü atmayın. Doğaya sahip çıkın. Bu çocuklarımızın geleceğidir. Bencil davranmamak lazım. Gözü var.